Merhaba sevgili 3. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere matematik dersinizden yuvarlama konusuyla ilgili bir deneme sınavı hazırladım. Bu deneme sınavı sorularını sizlere çözeceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim yaptıklarımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kendinizi kontrol edersiniz. Toplamda 15 soru yapacağız. Hemen birinci sorudan başlayalım. 467 sayısı, şöyle yaklaştırayım. Hangi onluğa yuvarlanır? Kolay bir soru. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Sayımızın birler basamağına bakıyorduk. Eğer birler basamağı 5 veya 5'ten büyükse öne gidiyor, ileriye gidiyor. 4, yani 1, 2, 3 ve 4 ise geriye dönüyordu. Burada 7 olduğuna göre 7 ileriye gider. İleride kim var öğretmenim derseniz buradan yararlanacağız. Bakın burada 60 var değil mi? O zaman ileride 70 olur. Yani bu sayımız 470'e yuvarlanır ve C şıkkını işaretledim. İkinci soru. 450'ye onluk olarak yuvarlanan en küçük sayı kaçtır diyor. Şimdi 450'ye yuvarlanan sayıları hatırlayın. 450'nin gerisinde olanlar var. Nereden başlıyor bunlar? 445'ten başlıyor ve 446, 447 bunlar 450'ye yuvarlanıyor. Bir de 450'den birazcık büyük olanlar, yani geriye dönenler var. Kim bunlar? İşte 451, 452, 453 ve 454. 455 olmaz, o ileriye gidiyor. Geriye dönmüyor. O zaman bunlardaki en küçük ve en büyük sayıları da bulmuş olduk. Bize neyi soruyordu? En küçük sayıyı soruyordu. O zaman en küçük sayı 445 oluyor. A şıkkını işaretliyoruz. Geldik üçüncü soruya. 160'a yuvarlanan en küçük çift sayının basamaklarının sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. 160'a yuvarlanan en küçük sayıyı bulacağız. Bir de çift olması gerekiyor. Şimdi 160'a yuvarlanan küçük sayıları düşünelim. Kimler var 160'ın gerisinde? 155'ten başlayan sayılar var. 155, 156, 157, 158 ve 159 sayıları 160'a yuvarlanıyor. Öndekileri bakmıyorum şimdi küçüğü aradığımız için. Peki 155 en küçük ama 155 tek sayı. Çünkü bakın burada 5 var. Çift sayı olması gerekiyor. O yüzden birler basamağında 6 olduğu için 156 sayısını biz kabul etmeliyiz. Çünkü 155'i kabul edemiyoruz. 155 tek sayı, bunu kullanamıyoruz. Ve ne diyordu? Bu en küçük sayı, en küçük çift sayının sayı değerleri toplamı diyordu. Sayı değerlerini nasıl buluyorduk? Rakamları topluyorduk. 1, 5 ve 6'yı topluyoruz. Yani şöyle 11, 12 ediyor. Demek ki cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretliyoruz. 4. Birler basamağı 3, onlar basamağı 4, yüzler basamağı 7 olan sayının en yakın yüzlüğe yuvarlanışı hangisidir diyor. Yüzler basamağı 7'ymiş, yazalım. Onlar basamağı 4, birler basamağı 3. Şimdi sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarken ne yapıyorduk? Son iki basamağa bakıyorduk. Eğer son iki basamaktaki sayılar 50'den büyükse ileriye gidiyor. 50'den küçükse geriye dönüyor. Burada 43 olduğuna göre geriye dönecek. Geride kim var? Zaten buradan görebiliyoruz. 700 var. O zaman bu sayı en yakın yüzlük olarak 700'e yuvarlanır ve A şıkkını işaretledim. 5. 170'e yuvarlanan en büyük ve en küçük sayının toplamı kaçtır? 170'e yuvarlandığına göre en yakın onluk olarak yuvarlanmıştır. Çünkü 170 zaten yüzlük değil. O yüzden 170'i yazıp en küçüğü ve en büyüğü bulalım. 170'e yuvarlanan en küçük sayı 165'tir. Aradakilere hiç bakmıyorum. 170'e yuvarlanan en büyük sayı ise 170'in önündeki sayılardan geriye dönenlerden olacak. O da 174 olur. Ve şimdi en büyükle en küçüğü bulduğuma göre bunların toplamı diyordu. 174 en büyük, 165 en küçük. Topluyorum. 9, 13. Elde var 1 verdim. 2, 1 daha 3. Cevap 339 oldu. C şıkkını işaretliyorum. 6. soru. 496 küçüktür nokta nokta. Noktalı yere yazılacak en küçük sayıyı hangi onluğa yuvarlarız? 496'dan büyük olacakmış buraya gelen sayılar. Kimler var? 497, 498, 499 böyle sonsuza kadar gidiyor. Bunların en küçüğü kim oluyor? 497. Çünkü bundan büyük olacak buradaki sayı. Peki bu sayıyı bulduğumuza göre bunu en yakın onluğa yuvarlıyoruz. Bakıyoruz. Birler basamağında 7 var. 7 ileriye gidiyor. İleride 90'ı görüyorum. 90'dan sonra 100 oluyor. O zaman burası 400'ü 500 yapmamız lazım. Yani 497 sayısı 500'e yuvarlanıyor. Ve cevap A şıkkı oluyor. Öğretmenim 500 yüzlük değil mi diye bir soru sorabilirsiniz. Evet, 500 yüzlük ama hem de onluktur aynı zamanda. Onun katları olan bir sayıdır. Yani 500 sayısı hem onluktur hem de yüzlüktür diyoruz ve bu şekilde işaretliyoruz. 7. soru. 625'ten küçük en büyük tek sayıyı hangi onluğa yuvarlarız diyor. Şimdi 625'ten küçük olacakmış sayı.
Kimler var? 624 var değil mi? Küçük. Başka kim var? 623 var. Başka 622 var. Bunlar böyle gidiyor sıfıra kadar. Peki 620'den 25'ten küçük olacakmış ve en büyük olacakmış. 625'ten küçük en büyük sayı 624 var. Ama olmuyor çünkü 624'ün birler basamağında 4 var. Ve bu çift bir rakam. Çift olduğu için sayı da çift oluyor. Bunu kabul edemiyoruz. Tek istiyor bizden çünkü. O zaman kim var? 623 var tek sayı. Ve bunu en yakın onluğa yuvarladığımızda birler basamağında 3 olduğu için geriye döner ve 620'ye döner bu sayı. Cevap A şıkkı olur. 8. Yukarıdaki sayıyı en yakın onluğa yuvarladığımızda onlar basamağındaki rakamın basamak değeri hangi sayı olur diyor. Hemen yuvarlayalım. 786. Birler basamağında 6 olduğuna göre o yüzden ileriye gider. İleride kim var bakıyoruz. Burada 80 olduğuna göre ileride 90 olur. Ve bu sayı 790'a yuvarlanır. Sonra diyor ki onlar basamağındaki rakamın, yani şu 9'un basamak değeri. Basamak değeri dediğine göre o zaman 90 oluyor. Oradaki kazandığı değer ve A şıkkı doğru cevap oluyor. Bu şekilde işaretliyorum. 9. Aşağıdaki sayılardan hangisi 660'a yuvarlanmaz diyor. Bakalım. 655 birler basamağında 5 olduğu için ileriye gider ve burada 50 olduğuna göre ileride 60 olur. Bu 660'a yuvarlanır. 665 sayısı 5 olduğu için ileri gider. İleride bakın burada 60 olduğuna göre 670'e yuvarlanır bu sayı. O zaman B şıkkındaki 665 sayısı 660'a yuvarlanmaz. 659 da 660'a yuvarlanır. O yüzden bunu da işaretlemiyoruz. Bize yuvarlanmayanı soruyordu. 10. En yakın yüzlük olarak 400'e yuvarlanan en büyük ve en küçük sayının toplamı kaçtır diyor. Şimdi 400'e yuvarlanan yüzlük olarak en küçük kim var? Ta 350'den başlayan ve daha devam eden 351, 352 diğer sayılar hepsi 400'e yuvarlanıyor yüzlük olarak. Bir de 400'den büyük olanlar var. Nereye kadar gidiyor bunlar? 449'a kadar gidiyor. 449 da biliyorsunuz 49 olduğu için geri dönüyor. Arada bir sürü sayı var. Ama bize en büyük ile en küçük sayı lazım. En büyük bu. En küçük 350. Ve bunların toplamı diyor. 449 ile 350'yi toplayalım. 9, 9, 7. 799 oldu. Doğru cevap B şıkkı oldu. Bunu da aldık. Geldik 11. soruya.
Evet. 820'ye onluk olarak yuvarlanan en büyük tek sayı hangisidir diyor. Şimdi 820'ye yuvarlanan en büyük sorduğu için 820'den biraz daha önündeki sayıları düşünmeliyim. Gerideki küçükleri hiç düşünmüyorum. Kimler var? 821 var, geriye dönüyor. 822, 823, 824 var. Diyor ki en büyük bu. Ama tek sayı diyor. Bu çift sayı çünkü birler basamağında 4 var. Bunu kabul edemem. En büyük olarak kim kaldı? 823 kaldı ve 823 tek sayı, sonunda 3 olduğu için o zaman doğru cevabımız B şıkkı oldu. 12. 130'a onluk olarak yuvarlanan en küçük tek sayı ile en büyük tek sayının farkı kaçtır diyor. 130'a yuvarlanıyormuş. En küçük sayıları düşünelim. Kim var? 125 var. 126 var. 127, 128 ve 129. Bunlar %30'a yuvarlanıyor. Bir de büyükler var. 131, 132, 133 ve 134. Ne diyordu? En küçük tek sayı. En küçük sayı 125 ve bu tek. Tamam, bunu kabul ettik. En büyük tek sayı. En büyük tek sayı diyor. En büyük sayı 134 buraya dönen. Ama bu çift. Bunu kabul edemiyoruz. O zaman 133 tek sayı olur ve bunu kabul edebiliriz en büyük olarak. Bunların farkı diyordu. 133'ten 125'i çıkarırız. 3'ten 5 çıkmaz, 13 oldu. 13'ten 5 çıktı. 8, 2 kaldı. 0, 0. Demek ki aralarındaki fark 8'miş. Doğru cevap B şıkkı oldu. Diğer sorumuz 13. 830'a onluk olarak yuvarlanan en büyük tek sayı hangisidir? Yine az önceki sorulara benziyor. 830'dan büyük olanlar. En büyük kim? 834 yuvarlanıyor. Ama 834 çift sayı, bu olmaz. Bize tek sayıyı soruyordu. Bunu kabul edemiyorsak o zaman 833 olur. Doğru cevap A şıkkı olur. A şıkkını işaretleriz. En yakın yüzlük olarak 200'e yuvarlanan en küçük tek sayı hangisidir diyor. Yüzlük olarak yuvarlayacağız. 200'e yuvarlanan küçük sayıları düşünelim. Nereden başlıyor bunlar? 150'den başlıyor. Böyle gidiyor. 151, 152, böyle 199'a kadar gidiyor. Bir de büyükler var ama büyükleri hiç bakmıyoruz. Çünkü bize küçük lazım. Ve tek sayı diyor. Şimdi en küçük sayı 150 ama 150'nin birler basamağında 0 var. 0 çift bir rakam olduğu için bunu kabul edemiyoruz. O zaman en küçük tek sayı 151 oluyor. Doğru cevap B şıkkı oluyor.
Evet, 16 soru varmış. Ben 15 soru <laughs> söyledim değil mi size? Yanlış söyledim. Neyse, önemli değil. 16 soru yapacağız. Birler ve yüzler basamağı 6 olan <laughs> bir önceki testi hatırlıyorum da ondan başka bir test yapmıştım. Bundan önce hazırlamıştım. O aklıma geldi herhalde. Yanlış söyledim. Birler ve yüzler basamağı 6 olan 3 basamaklı en büyük sayı hangi onluğa yuvarlanır? Diyor ki yüzler basamağı 6. Onlar basamağı belli değil. Birler basamağı 6'ymış. Ve en büyük sayı diyor. En büyük olması için buraya kimi koymam lazım? 9'u koymam lazım. Değil mi? En büyük sayı dediğine göre. Ve bu sayı hangi onluğa yuvarlanır diyor. Bakıyoruz. Birler basamağında 6 olduğuna göre ileri gider. İleride kim var? Burada 90, 90'dan sonra 100 oluyor. 600'den sonra hangi 100 geliyor? 700 geliyor. Hemen burayı işaretliyoruz. 700 biliyorsunuz hem yüzlük hem de onluk demektir. 16. Onlar ve yüzler basamağı 8 olan. Hemen yapalım. Onlar basamağı 8, yüzler basamağı 8 olan 3 basamaklı en küçük sayı. En küçük olması için o zaman buraya 0 koyarız değil mi? Hangi yüzlüğe yuvarlarız diyor. Bakalım son iki basamakta 80 var. 80 50'den büyük olduğu için ileriye gider. Burada 800 olduğuna göre ileride 900 olacak. Ve bu sayımız 900'e yuvarlanacak. Doğru cevap B şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.